Şimdi arkadaşlar, saat tam 8.30'da bu evden tüm Türkiye'ye canlı yayına geçeceğiz. Ve yaklaşık 3 saat yayında kalacağız. Ve arkadaşlar, bu Türkiye'nin ilk canlı ve gerçek aile komedi dizisi olacak. Ve size söyleyeyim, hepimiz Türk televizyon tarihine geçeceğiz.
Erman duydun mu? Tarih olacağız bu akşam.
Bize de bu yakışmaz mı abim? Bize de bu yakışmaz mı yani?
Erman, bana ve aileme böyle bir onuru yaşattın ya. Sen dünyanın en mükemmel kocasısın.
Evin çeşitli yerlerine 8 adet kamera gizledik. Okey? Yayını bunlarla gerçekleştireceğiz.
Yani neden gizli kamerayla çekiyorsunuz ki yani? Biz zaten doğal normal halimizde takılacağız değil mi? Ayıp bir şey yapmayacağız ki.
Evet. Bizim her şeyimiz ortadadır, gizlimiz saklımız yoktur.
Yalnız bir tek bu yarcan cunubu tehlike arz ediyor. Onu çok fazla kameralara göstermeyelim.
Rahat ol enişte. Bir kamera da benim odama yerleştirdi yönetmen abiler. Ben de kendi dünyamdan kendi canlı yayınımı yapacağım sevgili seyircilerime.
Vallahi mi diyorsun lan?
Karışma, bende.
Efendim biz kameraları olur da bir misafiriniz gelirse sizin canlı yayında olduğunuzu anlamasınlar diye yerleştirdik. Çünkü aksi takdirde size karşı hiç doğal davranamazlar. Bu durumda o sizin içten gelen natürelliğiniz, o doğallığınız da bozulur. O yüzden.
Evet gerçekten, çünkü biz çok doğal, natürellik bir aileyizdir.
İşte bu yüzden telefon edip kimseyi çağırmak yok. Sizi canlı yayında görüp gelenleri biz zaten kapıdan göndereceğiz. Ancak yayında olduğunuzu bilmeden gelenler kalabilirler. Ama onlara da siz hiçbir şey çaktırmayacaksınız. Yoksa elenirsiniz ve bütün büyük hediyelere bay bay. Okey?
Merak etmeyin, bize kimse misafir gelmez.
Erman doğru söylüyor. En son 1999'da gelmişti.
Doğru, evet. Hocam yani şöyle kameralar karşısında rahat davranabilir miyiz yani rahat?
Ne istiyorsanız o en doğal halinizi almak istiyorum.
O kadar da doğal değil de.
Rahat olun dedi lan. Rahat olun dedi yani, rahat hareketi. Her şeyi yapın diyor yani, değil mi?
Yani tabii ahlaka mugayir şeyler dışında bir şeyler yapmazsınız tabii.
Yok yok, ben zaten hani bunları giyiyorum. Evde de böyle duruyorum.
Ama zaten Erman evde de normalde işten gelse dahi bile böyle takım elbiseyle gezer. Çünkü biz medeni bir aileyiz.
Yani bak onu bastırdığın iyi oldu.
Tabii biz bu derece medeni insanlarızdır. Yatarken ben bakın mesela kendime olan saygımdan diyelim bir tek bu gülü çıkardım. Aynen kıyafetlerimle bu şekilde ayakkabılarım, makyajım yatarım. Beyim çoraplarını bile çıkarmaz kendisine olan saygısından.
Yani toplumda çorabını çıkarmayıp yatan birçok ailedeki erkek ferdileri var değil mi?
Öyle tabii.
Yani herkese, o herkesin hakkıdır diye düşünüyorum ben.
Sorsan nereliyim?
Evet, memleket nere?
Sinop.
Sinop. Olsun.
Herkes otursun. Oturun. Abiyeciğim pardon. Canım. Bakın. Kulağınızı dört açın, beni dinleyin. Özellikle üçünüze söylüyorum. Canlı yayın esnasında anneye babaya karşı ters cevap vermeler falan filan, ağzını giyerek konuşmalar, lafa girmeler, üst üste bindirmeler. Allah belamı versin. Yemin ediyorum size hastanelik ederim, 6 ay kaşıkla beslerler ona göre.
Babanız çok doğru söylüyor çocuklar. Yarcan lütfen sen de enişteni pir dikkat dinle.
Teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim.
Evin her tarafına hassas mikrofonlar yerleştirdiler. Duydunuz mu beni? Sakın ola ki bir gaz çıkarayım, bir şey yapayım falan. Bak, nereden geldiğini bilirler, ondan sonra baş edemeyiz. Kudurganlık yapmayın. Beni dinleyin, babanızı dinleyin, başka hiçbir şey yapmayın siz. Duydunuz mu beni?
Sadece gaz konusunda değil, yani her konuda oturmamıza, kalkmamıza, adabımıza, hareketlerimize, birbirlerimize hitap şeklimize çok dikkat etmek zorundayız. Bakın ağzımızdan çıkan her sözü önce tartıp ardından mantık delgecinden geçirip ondan sonra söylemeliyiz. Öyle yani sırf laf olsun, torba kopsun diye konuşmak. Bunun bir anlamı yok zaten. Ne demişler? Söz sükutsa gümüş altındır.
Güzel konuştu anneniz.
Evet. Hadi şimdi gelin hep beraber el ele verelim ve içinde bulunduğumuz milenyuma yakışır bir şekilde çağdaş, kalkınmış, gelişmiş, mükemmel bir dünya ailesi olduğumuzu bütün Türkiye'ye göstertelim. Gerçi ben bu konuda çok da zorlanmayacağım. Çünkü benim normalim bu. Ama en başta çok çaba harcayacak olan Erman.
Kız sen benimle niye uğraşıyorsun şimdi durup dururken? Benimle uğraşacağım ya benimle uğraşıyor görüyorsunuz değil mi? Kız sen yatak örtüsünün gülünü mü kopardın saçına taktın? Ya benimle uğraşacağına kendine bak ya. Yatak örtüsünün gülünü takmış ya. Yeter ya. Allah'ını seversen benimle uğraşma. Ben çağdaş, demokrat, ne bileyim bilgi sahibi olan, iletişimi bilen bir insanım. Benim babam Demokrat Parti İlçe Teşkilatı'ndan.
Ay Erman lütfen artık babandan canlı yayında bari bahsetme. İnsanlar sıkılabilirler, ondan sonra da başka bir kanaldaki dizilere kayabilirler lütfen.
Bana ne? Nereye kayarlarsa kaysınlar ya. Ben babamı seviyorum. O benim babam. Ben babamla gurur duyuyorum yani. Herkes babasıyla gurur duyar. Arda, Melodi, babanızla gurur duyuyor musunuz? Söyleyin annenize.
Peki bizim odamıza da kamera koyacaklar mı anne?
Hayır kızım, sadece salona mutfağa koyacaklar.
Bir kamera da benim odama koydular. Evin yarısı benim ya, o manada.
Arda, Melodi, siz babanıza gurur duyuyor musunuz, duymuyor musunuz? Onu soruyorum, onu öğrenmek istiyorum ben. Söyleyin bakayım. Ne oldu? Tıkandınız mı?
Duyuyor baba.
Duyuyoruz baba, gurur duyuyoruz seninle. Duyuyoruz.
Duyuyor.
Bir daha bağırarak söyle.
Duyuyor baba.
Duyuyoruz ikimiz de.
Demin niye vermedin cevabı? Demin niye vermedin cevabı? Bak işte kameralar karşısında bunu yaparsanız yemin ediyorum aralarda kafanızda kırarım bunu ona göre. Siz ananıza dua edin. Yoksa oklavayı kafanızda kıracaktım.
Erman, lütfen çok rica ediyorum canlı yayında bana ananız diye hitap etme. Yani çünkü gerçekten yani ayıp bir çağ dışı özdeyiş gibi oluyor hanımına ananız.
Ne diyeyim sana? Halanız mı diyeyim? Ne diyeyim ya? Ne diye hitap edeyim? Sen benim karım değil misin? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Hayır, ben onların anneleriyim. Anneniz diyeceksin. Ben de sana kibar bir şekilde babanız diyeceğim.
Duyuyorsunuz mu lan? Ananıza canlı yayında anneniz diyeceğiz.
Çok güzel Erman. Anneniz çok güzeldi fakat neden lanlolunlu konuşmayı hemen ekledin? Olmadı.
Ne yapayım, bazen kaçıyor ağzımda. Tamam, dikkat edeceğim, söz veriyorum, söz. Lan yerine len derim mesela. Ne gülüyorsun lan? Bak len çıktı ağzımdan. Dikkat ettim, daha güzel olmadı mı?
Öyle olmaz Erman. Bak birbirimizle İstanbul Türkçesiyle konuşmak zorundayız. Bu zamana kadar izlediğimiz bütün diziler, eğlence programları, folk show'lar bunlar hep bu zaman için yarımdı. Şimdi bunları kullanacağız. Orada emdiğimiz bütün bilgileri bu gece kullanabiliriz. İstirham ederim Erman, teessüf ederim Erman.
Papatya gibisin abiye. Beyaz ve ince.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar naziksin Erman.
Yani fevkaladenin fevkinde bir aile olacağız.
Sevgili kardeşim Yarcan, duyguları ne kadar güzel anlattın, ne kadar güzel ifade ettin.
Thank you.
Bakın çok önemli, yabancı değil bir medeniyet göstergeci.
Kusura kalmayın, ben sadece Türkçe konuşurum. Çünkü yani burada yaşadığım için bu evde de Türkçe konuşulmasını istiyorum. Yabancı dil bilmemi konuşulmasını istemiyorum ya. Rahatsız oluyorum.
Ay bıraksak sanki Fransızca şiir okuyacak da.
Canlı yayın için son 5 dakika efendim.
Tamam. Hadi bakalım çocuklar, şimdi hep beraber eve dağılalım.
Ben odama iniyorum zaten.
Şişt, bana bak lan. Sakın ola ki orada cunup cunup hareketleri yapıp bizi rezil etme. Yemin ediyorum senin kafanı kırarım modundan.
Rahat olun işte. Bu gece ben susacağım, klarnetim konuşacak. Yarından itibaren yapımcılar kaset teklifleri yağdıracaklar üzerime. Karışmayın. Bende.
Vay uyanık vay.
Melodi, kızım sen mutfakta bana yardım edersin. Arda sen babanla gidersin, salonda televizyon seyredersin. Beyler dinlenirken hanımlar da mutfakta çalışıyormuş gibi mükemmel bir aile tablosu çizeriz.
Duydun mu lan?
Yavrum, bir tanem, duydun mu canım? Hadi kalkın hadi hadi. Hepimiz şey yapalım çabuk.
Evet Erman. Aferin, aferin Erman.
Dur, önce beraber. Beraber bir dakika. Tamam. Hayırlısıyla. Yalnız bu kadını da üzmeyin. Zebani gibi dikkat edin. Hiç konuşmuyor değil mi? Robot gibi giriyor çıkıyor arkadaş. Gelin hadi.
Çok güzel. Ailemiz gerçekten mükemmel bir aile.
Kazamız mübarek olsun hadi. Hadi bakalım. Kız git. Git. Benden kızlar çıkar sonra baba.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.